Sinirli otla ilgili birçok klinik araştırma yapılmıştır. Sinirli otun bilinen iki yüz altmış çeşit sinirli ot mevcuttur. Bunlardan gördüğünüz bu e, sinirli ot sivri yapraklı. Buna mızrak yapraklı sinirli ot da denir. Çiçeği gördüğünüz gibi e, başak şeklinde. Bu da yeni çiçek açmaya başlamış. Döllenme tozcukları. Sinirli otun bilinen iki yüz altmış türü mevcut. Bunlardan en çok kullanılanı biraz önce resmini gördüğünüz ince yapraklı sinirli otu veya sivri yapraklı sinir otu veya mızrak yapraklı sinir otu da denir. En çok kullanılan sinir otu. Eskiden Çinliler bunu vereme karşı, verem rahatsızlığına karşı kullanmışlar. Romalılar yaraları iyileştirmek için, Türkler, yani bizim atalarımız eskiden bunu öksürüğe karşı, kuru öksürüğe karşı kullanmışlar. İskender baş ağrısına karşı kullanmış vesaire. Burada en önemlisi ise birleşiminde iridoid glikozlar denen antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip birleşenler içermesidir. Şimdi sinirlotla ilgili çok detaylı klinik araştırmalar yapılmıştı. Şurada gördüğünüz gibi birleşiminde etken maddelerden elde edilen ekstraktlarla birçok hasta üzerinde klinik araştırması yapılmıştır. Bu klinik araştırmalarında sinirlottan elde edilen damla drajelerle iki yüz, üç yüz elli, üç yüz yirmi altı nefes yolları rahatsız olan hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Bunlardan nefes yolları enfeksiyonu, bronşit, tahrişli öksürük gibi rahatsızlığı olan hastalar tedavi edilmiştir. Yine nefes yolları rahatsızlığı olan beş yüz doksan üç hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Kimyasal ilaçlardan dahi etkili olduğu belgelenmiştir. Sinirli otla ilgili benim de çok enteresan bir anım var. Pikniğe gitmiştim çocuklarla yıllar önce. Piknikte çocuklar bir kutu e, meyve suyunu içmişler, koymuşlar öyle. Ben de onu alıp içtim. İçerisine üzüm arısı girmiş kutunun. Üzüm arısı tam damağımdan soktu beni. O başım böyle iki üç dakika sonra ateş gibi yanmaya başladı. Dedim toplanın, hemen gidiyoruz. Alelacele toplandık ve eve. O eve gelip oradan hastaneye gitmeyi düşünüyordum. Eve geldik, gelir gelmez evin bahçesinde bir sürü sinirli ot gördüm. O, o ana kadar telaştan sinirli ot aklıma gelmemişti. Hemen sinirli otu aldım, yıkadım ve Birazcık yedim. İki dakika sonra alerjik reaksiyonlar hemen yok oldu. Sinirli ot, şayet kişi ayak baş parmağında dolama varsa, yani baş parmak, ayak baş parmağının tırnağın içi, tırnak çıkarken dışarı ete batar, iltihaplanmaya sebep olur. Bu iltihaplı, cerahatli tırnak köküne kadar işler, tırnağı dahi söker. Birçok ağır rahatsızlığa sebebiyet verir. Ta kemiğe kadar işleyebilir iltihap, tedavi edilmese. Sinirli otunun kuru veya yaş haliyle alınır. Dolama olan tırnağa sarılırsa içerideki iltihabı emer. Bir, iki. Ayakta yine küçük baş parmak, küçük parmakla orta parmak arasında pişikler olabilir, parmaklar arasında mantar. Pişiye karşı sinirli ot konup sarıldığı zaman bir iki günde içerideki mantarı temizler. Mantara karşı da etkili. Sinirli otun birleşimindeki etken madde yüzde iki. Sinirli otla tedavi bu nedenle birleşimindeki etken maddenin yüzde iki olması nedeniyle sinirli otun çayının içilmesi tedavide öksürük, bronşit, nefes yolları enfeksiyonu, tar, kuru öksürük, tahrişli öksürük vesaire gibi nefes yolları rahatsızlarının tedavi çok çok zaman alabilir, uzayabilir. Bu nedenle biz bunun ekstraktını elde ettik ve diğer çok çok etkili bitkilerle, ekstraktlarla birlikte mesela ada çayı, kekik ekstraktı, at kuyruğu otu ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı gibi bitkilerin ekstraktlarıyla karıştırarak çok mükemmel yeni bir ürün elde ettik.